Bugün stüdyomuzda, ekranlarınızın başında yine çok önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Adını belki ilk defa duyuyorsunuz, deve çobanı. Bu da neyin nesi dediğinizi duyar gibiyim. Hemen anlatıyorum. Bu bitki öyle sıradan bir ot değil. Boyu bazen insan boyunu aşıyor, bembeyaz şemsiye gibi çiçekleriyle hemen dikkat çekiyor. Kendisi, Kafkasya dağlarından çıkıp gelmiş, tüm dünyaya yayılmış heybetli bir bitki. Görüntüsüyle insanı kendine hayran bırakıyor ama asıl marifeti görüntüsünde değil, içinde sakladığı sırlarda. Biz de bugün bu sırların peşine düşeceğiz. Şimdi, bu bitkinin Latince adı Heracleum mantegazzianum. Bakın adı bile bir havalı, değil mi? Ama biz ona halk arasındaki adıyla deve çobanı diyeceğiz. Bazı yörelerde yaban havucu diyen de var, şeytan şemsiyesi diyen de. İsimleri çok, çünkü Anadolu'nun dört bir yanında farklı amaçlarla kullanılmış. Kimi şifasını aramış, kimi ondan uzak durmuş. İşte biz de bugün bu karmaşayı çözeceğiz. Gerçekten şifa mı, yoksa bir tehlike mi? Herkesin merak ettiği bu sorunun cevabını hep birlikte delilleriyle, kanıtlarıyla ortaya çıkaracağız. Hiç merak etmeyin, her şeyi en ince ayrıntısına kadar araştırdık. Bazılarınız şimdi diyecek ki, biz bunu bahçemizde, tarlamızın kenarında görüyoruz. Evet, görebilirsiniz. Çünkü bu bitki oldukça istilacı bir tür. Gittiği yere hemen adapte oluyor, hızla yayılıyor. Ama bu, onun değersiz olduğu anlamına gelmiyor. Doğru kullanıldığında, bakın altını çizerek söylüyorum, doğru kullanıldığında inanılmaz faydaları olabiliyor. Tıpkı çözülmeyi bekleyen bir dosya gibi, bu bitkinin de şifrelerini kırmamız gerekiyor. İşte biz bugün o şifreleri tek tek kıracağız ve bu bitkinin gerçek yüzünü sizlere göstereceğiz. Peki, bu bitkiyi kimler, ne zaman keşfetmiş? Tarihin tozlu sayfalarını araladığımızda görüyoruz ki, yüzyıllardır halk hekimliğinde kullanılıyor. Özellikle sindirim sorunlarına, ağrılara karşı bir çare olarak görülmüş. Dedelerimiz, ninelerimiz ondan merhemler yapmış, çaylar demlemiş. Ama tabii o zamanlar bilim bu kadar ileride değildi. Her şey deneme yanılma usulüyle yapılıyordu. Şimdi ise elimizde bilimsel veriler var, araştırmalar var. Biz de hem o eski bilgileri hem de yeni bilimsel gerçekleri harmanlayarak sizlere en doğru bilgiyi sunacağız. Hazırsanız başlayalım. Gelelim en can alıcı noktaya. Bu çobanı bitkisinin faydaları nelerdir? Efendim, yapılan araştırmalar gösteriyor ki bu bitki tam bir antioksidan deposuymuş. Ne demek bu? Vücudumuzdaki zararlı maddelerle, yani serbest radikallerle savaşıyor demek. Bedenimizi bir kale gibi koruyor, hücrelerimizin yaşlanmasını yavaşlatıyor, bizi hastalıklara karşı daha dirençli hale getiriyor. Yani resmen vücudumuza bir kalkan görevi görüyor.
Bakın bu çok önemli bir bilgi. Günümüzün stresi, kirli havası derken vücudumuz yoruluyor. İşte bu bitki o yorgunluğu alıp götürebilir. Bitmedi, devam ediyoruz. Sindirim sistemi üzerinde de inanılmaz etkileri var. Midede şişkinlik mi var? Gaz sancısı mı çekiyorsunuz? Kabızlık kapınızı mı çaldı? Çobanının köklerinden ve tohumlarından elde edilen ekstreler bu sorunlara çare olabilir. Bağırsakları düzenliyor, hazmı kolaylaştırıyor. Adeta sindirim sistemimizin trafiğini düzenleyen bir polis gibi çalışıyor. Böylece yediğimiz içtiğimiz her şeyin faydasını daha iyi alıyoruz. Hayat kalitemizi doğrudan etkileyen bir durum bu. Sağlıklı bir sindirim, mutlu bir yaşam demektir. Bunu asla unutmayın. Bir diğer önemli faydası da ağrı kesici özelliği. Özellikle romatizma ağrıları, eklem sızıları çekenler beni iyi dinlesin. Bu bitkinin yapraklarından ve köklerinden hazırlanan lapa veya merhemler ağrılı bölgeye uygulandığında rahatlama sağlıyormuş. Geleneksel olarak yüzyıllardır bu amaçla kullanılmış. İçindeki bazı bileşenler iltihabı azaltarak ve sinirleri yatıştırarak ağrıyı dindiriyor. Modern tıbbın ağrı kesicileri elbette var ama doğanın bize sunduğu bu alternatifleri de bilmekte fayda var, değil mi? Tabii ki doktorunuza danışmadan asla kullanmıyoruz. Bunu da tekrar hatırlatayım. Ayrıca cilt sağlığı için de kullanıldığına dair bilgiler var. Bazı cilt rahatsızlıklarında, özellikle mantar gibi enfeksiyonlarda antiseptik, yani mikrop kırıcı özelliğinden faydalanılmış. Bitkinin öz suyuyla hazırlanan karışımlar, ciltteki mikroplarla savaşarak iyileşme sürecini hızlandırabiliyormuş. Ama bakın, burası çok kritik. Bitkinin öz suyu cilde direkt temas ettiğinde ciddi yanıklara sebep olabilir. O yüzden bu tür uygulamalar mutlaka bir uzman kontrolünde çok dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Kendi başımıza bilinçsizce asla böyle bir işe kalkışmıyoruz. Fayda ararken zarar görmeyelim. Şimdi herkesin aklındaki soru şu. Tamam, faydalarını anladık da biz bunu nasıl kullanacağız? Hemen pratik önerilere geçiyorum. En yaygın kullanım şekillerinden biri çayını demlemek. Ama dikkat! Bitkinin her kısmı kullanılmaz. Genellikle kurutulmuş kökleri veya tohumları tercih edilir. Bir fincan kaynar suyun içine bir çay kaşığı kadar kurutulmuş bitki kökü veya tohumu ekleyip on dakika kadar demlenmesini bekleyebilirsiniz. Sonra süzerek içebilirsiniz. Bu çay özellikle sindirim sistemini rahatlatmak ve vücuda bir detoks etkisi yapmak için günde bir fincan tüketilebilir.
Bir diğer kullanım alanı ise mutfak. Evet, yanlış duymadınız. Bazı kültürlerde bitkinin genç sürgünleri ve yaprak sapları pişirilerek tüketilir. Ama burada çok önemli bir püf noktası var. Bitki, zehirli olabilecek bileşikler içerdiği için mutlaka ama mutlaka pişirilerek tüketilmelidir. Çiğ olarak tüketilmesi kesinlikle tavsiye edilmez. Genç sürgünleri iyice yıkadıktan sonra haşlayıp, suyunu süzüp sebze yemeği gibi pişirebilirsiniz. Tadı, kereviz ve enginar karışımı bir lezzete benzetilir. Farklı tatlar denemeyi sevenler için ilginç bir alternatif olabilir. Gelelim harici kullanıma. Ağrılar için lapa veya merhem hazırlamak da mümkün. Kurutulmuş ve toz haline getirilmiş kökleri zeytinyağı gibi taşıyıcı bir yağ ile karıştırarak bir merhem elde edebilirsiniz. Bu merhemi ağrıyan eklemlerinize masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Yine altını kalın bir kalemle çiziyorum. Bu karışımı hazırlarken ve kullanırken mutlaka eldiven takın. Bitkinin taze öz suyunun cildinize temas etmemesine özen gösterin. Temas etmemesine özen gösterin. Güvenlik her şeyden önce gelir. Doğal yöntemler kullanıyoruz diye tedbiri elden bırakmak olmaz. Son olarak, bu bitkinin özünden elde edilen ekstreler, yani özütler de bulunabiliyor. Bunlar genellikle aktarlarda veya doğal ürün satan mağazalarda kapsül veya damla formunda satılıyor. Bu, bitkiyi kullanmanın en pratik ve en güvenli yollarından biri olabilir. Çünkü bu ürünler belirli standartlara göre hazırlanır ve dozajı ayarlanmıştır. Yine de bu tür takviyeleri kullanmaya başlamadan önce mutlaka bir doktora veya eczacıya danışın. Varsa başka bir rahatsızlığınız veya kullandığınız ilaçlar onlarla etkileşime girebilir. Bilinçli tüketici olmak zorundayız. Efendim, programımızın sonuna yaklaşırken en önemli uyarıları yapma zamanı geldi. Bu deve çobanı bitkisi ne kadar faydalı olursa olsun, bilinçsiz kullanıldığında çok tehlikeli olabilir. En büyük tehlike, bitkinin öz suyudur. Bu sıvı cildinize temas ettiğinde ve ardından güneş ışığına maruz kaldığında fitofotodermatit adı verilen ciddi bir reaksiyona neden olur. Ciltte kızarıklık, su toplayan kabarcıklar ve hatta kalıcı lekelere yol açabilen acı verici yanıklar oluşur. Bu yüzden bu bitkiye çıplak elle dokunmaktan kesinlikle kaçının. Bu bitkiyi doğadan toplarken çok dikkatli olmalısınız. Onu zehirli olan ve yine benzer görünümlü başka bitkilerle karıştırabilirsiniz. Örneğin, baldıran otu gibi oldukça zehirli bitkilerle benzerlik gösterebilir. Eğer bitkileri çok iyi tanımıyorsanız, doğadan kendi başınıza toplamaya kalkışmayın. Güvendiğiniz, işin ehli olan aktarlardan kurutulmuş ve hazır halini temin etmek en güvenli yoldur. Unutmayın, sağlık şakaya gelmez.
Bilmediğimiz, emin olmadığımız hiçbir şeyi ne yemeli ne de sürmeliyiz. Bu bizim en temel kuralımız olmalı. Hamileler, emziren anneler ve kronik bir rahatsızlığı olanlar, bu bitkiyi ve ürünlerini kullanmadan önce mutlaka ama mutlaka doktorlarına danışmalıdır. Bitkisel ürünler masum gibi görünse de, bazı durumlarda ve bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Herkesin vücudu farklıdır. Birine iyi gelen bir şey, diğerine iyi gelmeyebilir. Bu yüzden kişisel sağlık durumunuzu en iyi bilen doktorunuzun tavsiyesi olmadan hareket etmeyin. Sağlığınızı riske atmaya hiç ama hiç gerek yok. Özetle, deve çobanı doğru tanındığında ve doğru kullanıldığında sindirimden ağrılara, cilt sağlığından genel vücut direncine kadar pek çok fayda sunan doğanın bize bir armağanıdır. Ancak bu armağanı kullanırken bir o kadar da dikkatli ve bilinçli olmalıyız. Onun tehlikeli olabilecek yönlerini bilmeli, ona saygıyla ve tedbirle yaklaşmalıyız. Unutmayın, bilgi en büyük güçtür. Bugün burada paylaştığımız bilgilerle bu heybetli bitkiye artık daha bilinçli yaklaşacağınıza eminim. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.